Ve MasterChef Türkiye'den elenen isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, MasterChef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Bildiğiniz gibi eleme potasına 7 yarışmacı gitmişti. Bu isimler Nevzat, Çağlar, Beyza, Semih, Akın, Zübeyde ve Niger olmuştu. Yarışmacılar elemenin ilk turunda Bayramiç beyazıyla yaratıcılık tabakları çıkarmaya çalıştı. Bu tur sonunda en iyi tabağı çıkaran 3 isim potadan kurtularak MasterChef'te kalmayı başardı. Geriye kalan 4 isim ise ikinci tura kaldı ve şef tabağı yapmaya çalıştılar. Dörtlü eleme sonucunda rakiplerinden daha az iyi tabak çıkaran ve MasterChef Türkiye'ye veda eden isim Peki siz bu eleme hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce MasterChef'e kim veda etmeliydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.